Merhabalar. Bugün iki farklı mağazadan kuru börülce aldım. Birisi Migros mağazası, birisi A101. Önce Migros mağazasına girdim. 5 kilo kuru börülce aldım. Tat börülce 1 kilogramlık. Üretim tarihi 2022, son tüketim tarihi 2024. Fiyatı 51,5 lira. Daha sonra A101 mağazasına gittim. Yine aynı tat börülce. Ambalajının şekli farklı. Üretim tarihi 2023, son tüketim tarihi 2025. Fiyatı 44.90. Aynı gün bu iki ürün aynı firmanın. 1 kilogram fiyatında 6 lira fiyat farkı var. Bu nasıl olabiliyor?